Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni kuşlarımız geldi. Şu beyaz geldi, erkek. Bu onun yavrusu, ön tepe bir Arap. Şöyle bir yere koyduk şimdilik. Yani içeride dövüyorlar. Bizim şerefsiz dumanı rahat bırakmıyor. Annesi de Arap. Yavrusu da Arap atmış. Yavrusuyla beraber aldık. Yavrusu yavaş yavaş yeme düştü. Kendisi yemeyebiliyor yani ama dövüyorlar diye aldım şimdilik. Annesini de göstereyim şöyle bir dakika. Annesi de bu. Sivas kuşu. Şöyle gözleri de göstereyim. Ondan sonra bir tane de sabunimiz geldi yine. Bu da yavru. Sökülecek. Daha sökülmedi. O yüzden şimdi kümesi ikiye bölme kararı aldık. Yani diklemesine, yanlamasına şöyle yandan böleceğiz. Kümesin yüksekliği içten 120 santim. Çatı tahtalarını falan almazsak 120 santim net. İkiye böleceğiz. 60 santim 60 santim. Birinde damızlıklar, birinde de uçuracağımız kuşlar. Ama şimdilik yani bu Arap yavru büyüyene kadar bir bölmeye sadece annesini babasını bir de araba koyacağız. Çünkü dövüyorlar, yazık hayvana. Ondan sonra da damızlıklarla uçum kümesi olarak ayıracağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın.